Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Şimdi son kalan iki konfeti ve bir petsimizi açacağız.
Pet!
Üçüncü dalga, ikinci seri pet.
Sizleri Pet!
Bağırma çok hoş olmuyor anneciğim. Çünkü arkadaşlarımız o videoyu izlerken rahatsız olacaktır eminim. Hadi bakalım başlayalım.
Ah, göstermem.
Gör. Pet mi açacaksın? İlk olarak ne açmayı düşünüyorsun?
Pet.
Pet. Hadi bakalım.
Hemen şuradakini göstereyim. Bir bu, iki bu, iki bu, üç bu, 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 dört, bu, beş, bu yedi bu.
Evet, hadi bakalım aç petini.
Şimdi açıyorum.
Bakalım petsin içinden ne çıkacak.
Ben iyice açtım. Son çıkartmanımız arkadaşlar. Hop bunları çöple atalım. <laughs>
<laughs> Bakalım petsten ne çıkacak. Oo, dört adet ayakkabı.
Arkadaşlar dört adet ayakkabımız çıktı.
Evet, pets ayakkabısı bakın. Diğer paketimiz açılıyor.
Boş.
Ne geldi anneciğim?
Bunda boş vallahi.
Boş değil.
Boş.
Tamam, devam edelim. Daha önceden kalan bir poşet olabilir bu. Masada açar mısın anneciğim? Ne var? Ne var? Bir biberon.
Göster.
Acaba boş dediğin içinden bir şey mi çıktı da sen yere mi düşürdün? Evet arkadaşlar.
Çok sevdiğim bir şey çıktı.
Biberon ve ayakkabılarımız bu şekilde. Ben gayet uyumlu koydum.
Tasmamız.
Tasmamız ve bonbon.
Bon bonumuz.
Bonbon değil. Hop hop.
Hop hop.
Evet, bu şekilde hop hop'umuz gördüğünüz gibi çok tatlı.
<laughs> Bonbonumuz. Bon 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 bon.
Ve bunun aksesuarı, yani kesinlikle aksesuar takmalıyız anneciğim. Takabilir misin?
Evet.
Bakalım benim onun için hazırladığım ayakkabılar ona yakışacak mı? İşte hop hop'umuz bu şekilde, gördünüz mü arkadaşlar?
Bu A yumurta.
Sahte biberon ve sahte ayakkabıyla da gayet güzel oluyor.
A yumurta kesinlikle e, ghost'tur. Evet. Açıyorum.
Evet, konfeti açılışına geçmiş bulunmaktayız. Hop hop, sen arkadaşlarının yanına.
A- arkadaşlar şimdi açmaya başlayalım memeleri.
Evet.
Ay poşetinden biraz da bölmelerimden çıkartıyorum. Parti zamanı!
Evet, devam edelim.
Zamanı bittiğine göre bize ben Mer Baby'nin kıyafetini alalım. Sonra Bonbon'un ayakkabılarını alalım. Sonra kahverengili kızın tacını alalım. Daha sonra Pets'in biberonunu alalım.
Evet. Bebek.
Gördük.
<laughs> Ya buradaymış. Ya benim yanıma fırlamış, hiç farkında bile değilim.
Bebeğimiz. Oh. Bir dakika. Bebeğimiz geldi.
Tamam. Gör-, gördük bebeği. Getir artık. Getir hadi, getir. Nazlanmadan getir hadi, getir. Hadi giydir bakalım.
Hemen Mer Baby'mizin kıyafetini almışız. Giyiyoruz. Mer Baby kıskanmış. Bakar mısın? Mer Baby kıskanmış. Mer Baby'nin elbisesini çalmış. Mış mış mı mış mış.
Hadi bakalım Mor Baby kimi kıskanmış göreceğiz. Ben bu kombinin çok yakışacağını düşündüm Boss Queen'e.
Bence Mer, Mer Baby Angel'ı kıskanmış.
Hemen de tahmin ediyorsun elbiselerden. <laughs> Çok zekisin anneciğim. Maşallah sana. <clears throat> Nereden anladın?
Çünkü geriye tek o kaldı.
<laughs> Değil mi?
Bir bölümümüzü aldık.
Evet. Tacınız, tacınız, tacınız burada kaldı.
Tacımız, tacımız. Tacım, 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 tacım. Bir de şeyi kıskanmış. Şu kahverengi renkli kızı. Ve şu bonbonu.
Taktıysan gel. Gel Boss Queen gel. Arkadaşlarımıza yakından gösterelim seni gel. Getir anneciğim. Getir anneciğim, getir, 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 getir.
Bir baronumuz da gelsin.
Siz patronu bu halde gördünüz mü arkadaşlar? Boss Queen. Evet. Anneciğim oradaki poşetleri verebilir misin?
Hemen alalım.
Şuradaki, şuradaki poşetleri.
Bu ağırlıkta bu gold olmalı. Bu ağırlıkta ağırlıkta bu gold olmalı.
Nereye gitmişler Boss Queen'im? Ha, son konfeti. Son kalan konfeti topumuzu açıyoruz.
İnşallah gold değildir.
Wow, gold top, gold top.
Ya gold boy.
Yine mi gold gelmiş sana? <laughs> Of.
Ne? Ben nereden açacağıma şaşırdım. Açıyorum, açıyorum, açıyorum. Nerede?
Şu gold topun güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Pırıl pırıl. Altın gibi. Gerçek altın olsaymış keşke.
Oh, poşet. Poşet, poşet, poşet. Bölmelerden çıkarlar poşetler. Çık, çık, çık. Bölmeden poşet. Çık, çık, çık. Çık, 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 çık. Alalım koynuna. Her gün bir parti zamanı.
Geri sayımla.
İyice karışsınlar bu.
Aa, gördün mü? Simli. Gold'un özelliği de bu işte. Bunun altında bir şey kalmış. Bunun altında bir şey kalmış.
Bebeğimiz. Aksesuarlarımız bölmeden çıktı. Açalım.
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 Gözlük.
Angel'ı Angel'ı kıskanmış bence. Hemen açalım.
<laughs> Esila şok şok şok.
Açmıyorum.
Açacaksın.
Açmıyorum.
<laughs> Açacaksın.
Açmıyorum.
Ne var, beğenmedin mi? Ama bebek de senin sevdiğin bir bebek.
Açmıyorum.
Değişik kombin olsun diye düşündüm.
Açmıyorum.
Ne var yani?
Sevdim tamam. Ama çok sevdim ama sevdiğimden açmıyorum. En sona kalsın, açmıyorum.
İyi tamam hadi. Bekliyoruz. Zaten son topumuz, gold topumuz, son topumuz. Artık aç. İşte.
Açmayacağım ya, açmayacağım. Ya tamam, açıyorum. Sonra açıyorum. Ah, ah, ah.
Evet, Angel'ın kıyafetleri de geldi. Angel'ın gözü de geldi.
Açmıyorum. Aç.
Bakalım Angel'ı kıskanan Barbie kim?
Açmıyorum.
Hanginiz kıskandınız Angel'ı?
Aç. Açmıyorum.
Aç artık.
Ya tamam ya tamam. Açmıyorum daha.
Angel'ın
Al.
Angel'ın kıyafetleri geldi. Gözlüğü geldi.
Açmıyorum, açmıyorum.
Biberonu geldi.
Açarsam bile deli gibi açıyorum.
Evet. Kimsin? Nesin? Oo, ayakkabısı da geldi.
Ediyor.
Ah, tam takım koymuşum ben de içine. Aferin bana. Bakalım bu güzel kostümler hangi bebeğe kısmet olacak? Geliyor, geliyor. Bebeğimiz geliyor. Wow, Esila'nın en sevdiği bebek geldi.
Bu kadar mı? Bu kadar mı anne?
Daha ne olacak kızım? Hadi bakalım, giydirmeye hazır mısın?
Evet.
<laughs> Esila çıldırdı. Angel'ı kimseyle paylaşamıyor. Ama elindeki bebeği de Merbaby diye seviyorum. Çünkü Esila'ya Merbaby çıkmadı daha önce.
Evet.
En sevdiğim bebeğin kıyafetleriyle en sevdiğim bebek işte. Daha ne istiyorsun? Hadi giydir.
Tamam.
Onlar bile aralarında paylaşım yapıyorlardı. Sen mi kıskanıyorsun Esila? Aşk olsun sana. Aşk olsun sana. Hadi bakalım. Evet, Esila bizim için giydiriyor.
Giydiriyor ama zor.
Kolay. İstemsiz olduğu için olabilir mi acaba?
Oy.
Moyi moyi. Evet arkadaşlar. Bir arkadaş daha geliyor size.
Oy, oy.
Geliyor. Aa, hop hop, bize arkanı dönemezsiniz. Siz küstünüz mü? Lütfen bunu yapmayın. Evet.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Kızlar kızlar. Aa. Hazır mı anneciğim?
Hazır değiliz.
Daha hala hazır değil misiniz?
Hazır olunca biz size söyleyeceğiz.
Tamam, bekliyoruz biz burada. Hop hopla. Ay bu bebe, bu pesin adını nasıl unuturum ben ya? Kanatlı olan. Arkadaşlar hatırlarsanız lütfen söyleyin.
Gerçekten yorumda yazmanızı istiyoruz. Giymemize az kaldı bizim.
Evet. Sherry'i bu halde gördünüz mü Sherry'i? Angel'a bakın. Angel'ın Boss Queen, Boss Queen Angel senin kıyafetlerini almış. Ah Angel. Ama ben de ne yapabilirim? Esila'nın mor baby'si de benim kıyafetlerimi almış. Ama ne yapsın? Onun kıyafetlerini de ben aldım. Hadi artık gel Esila. Getir bebeği arkadaşlarımıza.
Daha ayakkabılarımızı bulamadık.
Ayakkabılarınız burada. İşte Esila bebeğimizi giydirmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bye bye.
Esila çok havalı olmadı mı mor baby?
Bye bye. Benim için bye bye arkadaşlar. Ben salıncağımı size gösterelim.
Evet arkadaşlar.
Önce size
Esila'cığım bana, bize bir bakar mısın? Harika. Bugünkü videomuz böyleydi.
böyle değil.
Bütün bebekleri açtık sizler için.
Öğretmenim, ay arkadaşlar.
Evet.
Salıncağımı önce göstereyim miyim?
Son diğer videoda gösterdik anneciğim. Arkadaşlar çekilişimize katılmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutma.
Hayır,
Sizler için güzel videolar çekmeye çalışıyoruz. Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz arkadaşlar.